Değerli dostlar, Denizli Hisarköy'deyim. Antik adı Attuda köyündeyim. Attuda Hisarköy diye geçiyor. Buranın da bir mezarlığı var. Mezarlıkta yine bilindik mezar taşları var. Denizli'de çok mezar taşının üzerinde hemen tarih yazıyor. Şöyle Hüvel Hayyül Baki yazılmış. 1318 yılına tarihlenmiş. Hisarköy'de ne yazıyor bu mezar taşında? El merhum vel mağfur. Bakın şurada Recep isim yazıyor. Recep oğlu Halil Çavuş. Recep oğlu Halil Çavuş ruhuna Fatiha İhsan yazmışlar. Bu köyde de Çavuş oğlu Çavuş soyadları var. En azından mezarlıkta gördük. Hisarköy'deki mezarlıktaki taşlar da böyle. Tabi burası antik kent olduğu için antik parçaları da mezarlıklarda rast geliyorsunuz. Birkaç tanesi aşağıda var. Osmanlı mezar taşlarının izinde seyahatlerimiz, gezilerimiz, cevelanımız devam ediyor. Bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.